Sevgili öğrenciler merhaba. Bugün sizlerle öğrenmiş olduğumuz yapım ekleriyle ilgili test çözeceğiz. Biliyorsunuz kelimenin anlamlı en küçük bölümüne kök diyorduk. Kökler ekler alıyordu ve ekler kökün anlamını değiştiriyorsa biz bunlara yapım ekleri diyorduk. Şimdi daha önceki videolarımızda bunları anlattıydım. Anlatmış olduğum bu konunun üzerine bugün test çözüyoruz. Sırayla başlayalım. Birinci sorumuz: aşağıdakilerden hangisi yapım eki almıştır? Çocuklar böyle bir şey okuduğunuzda yapım eki almıştır diyorsa sözcüklerimizde anlam kökü buluyoruz. Kökten sonra kökün anlamını değiştiren ek var mı yok mu ona bakıyoruz. Şimdi balık sözcüğünün kökü bal olamaz. Bunu demiştik. Ne dediydik? Anlamlı en küçük ve kökle gövde arasında da bir bağlantı olması gerekir diye konuşmuştuk. Balık zaten kök halinde. Yani bir ek almamış. Portakal kök halinde. Bakın çiçek, kök, ler, ek. Ama ler çoğulluk anlamı katmış. Anlamını değiştirmemiş. O yüzden yapım eki değil. Bakalım su ve susuz dediğimizde su kelimenin kökü, susuz yapım ekidir çocuklar. Anlamını değiştirmiş. Evet, o zaman cevabımıza ne diyoruz? D şıkkı diyoruz. Neden D dediğimizi tekrar açıklayalım. Balık kök halindedir, hiçbir ek almamıştır. Portakal kök halindedir, hiçbir ek almamıştır. Çünkü portakal bir meyvenin adıdır. Bunu daha anlamlı küçük bir bölüme getiremeyiz, parçalayamayız. Çiçekleri evet ayırırız. Çiçektir kökü. Ler yalnızca çoğul ekidir ve anlamını değiştiren bir yapım eki değildir. Bana yapım eki hangisi almıştır diye soruyor. O yüzden ne diyoruz? Su kök, suyu olmayan yere de susuz anlamını değiştirdiği için de suza yapım eki deriz çocuklar. Yapım eki alan sadece D şıkkıdır. İkinci sorumuzu okuyalım. Bu tür soruları okurken çok dikkat ediyoruz. Anlayarak okuyoruz. Hiç acele etmiyoruz. Ne demek istediğini anladığımızda soruyu çözeriz. Hiç de zorlanmayız. Bakalım, kalemlikten iki kırmızı kalem aldım cümlesinde yapım eki alan kelime hangisidir? Şimdi yapım eki alan kelimeyi arayacağız. Sırayla bakalım. Kök ve eklerini ayırıyoruz çocuklar. Kalem kök müdür? Bunu kök ve eklerine ayıralım. Kalem, lik ve ten eklerini almış. Kalem kök, Kalem başka, kalemlik başka mı? Evet, yapım eki almış mı? Almış. Bu da kalemliğin anlamını değiştirmediği için çekim ekidir. Yani bir tane yapım eki burada var. Kalem başka, kalemlik başka. Yapım eki alan kelime hangisidir dediği için cevabımız bu. Ama diğer kelimeleri de bir gözden geçirelim bakalım. Neden onlar değilmiş? Kırmızı kök halindedir. Bir renk ismidir. Aynı kalem, bakın burada kalla kalem arasında bir bağlantı yoktur çocuklar. O yüzden kök halindedir. Al kelimesi dım eklerini almıştır. Al. Almanın anlamını değiştiren ekler değildir bunlar. O yüzden aynı anlamı değiştirmediği için biz bunlara ne diyorduk? Çekim eki diyoruz çocuklar. Anlamını değiştirmeyen bütün eklere çekim eki denir. Evet, çekim eki diyoruz. Gelelim üçüncü sorumuzu çözmeye. Soruyu dediğim gibi dikkatli okuyoruz. Anladığımız zaman, o soruyu anlamaya başladığımızda artık çok kolay. Kökümüzü buluyoruz, eklerimizi onun yanına getiriyoruz. Anlam değişiyorsa ne diyoruz? Bu bir yapım ekidir diyoruz. Şimdi bu mantığın çerçevesinde sorularımızı çözelim. Tuz sözcüğüne hangi eki getirirsek kelimenin anlamı değişmez. Çocuklar bakın sırayla tuzlu anlamı değişiyor değil mi? Tuzsuz. Evet. Tuzlu başka, tuzsuz başka, tuzluk, tuzları konulan, tuzun konulduğu yer, tuzluk başka. Peki tuzlar ekini getirdiğimizde birçok tuz çeşidi var. Tuzlar çeşit çeşit dediğimizde lar eki tuzun anlamını değiştirdi mi? Hayır. Çoğul ekleri anlam değiştirmez çocuklar. Unutmayın. Lar eki çekim ekidir. Evet, dördüncü sorumuza geliyoruz. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi birden çok yapım eki almıştır? Evet, aşağıdaki sözcükleri tek tek bakacağız. Birden fazla yapım eki alanı bulacağız. Bakalım. Sanatçı, sanat kök, sanatçı. Yapım eki bir tane almış. Pazar kök. Buradaki sanat köktü. Burada pazar kök. Pazarcı bir tane yapım eki almış. Buraya bakalım, göz, kök. Gözden gözlük, gözlükten gözlükçü olmuş. 1, 2. 2 tane yapım eki almış. Bakalım. Evet, cevabımız birden çok dediği için bu. Demir, kök, demirci bir tane yapım eki almış. Onun için cevap C diyoruz.
Beşinci soruya geldik. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinde kökü isim olan sözcük yapım eki almıştır? Şimdi kökünün isim kökü olduğuna bakacağız ve yapım eki alacak. Ona bakacağız. Bakalım tek tek bilgi, bil ve gi olarak ayırıyoruz. Ama bilmek dediğimiz için bunun kökü ne? Fiil kökü çocuklar. Mek, mak, mastar ekini aldığı zaman ne diyorduk? Fiil kökü diyorduk. Bilden bilgi olmuş. Evet. Şimdi fiilden isme dönüşmüş, öyle değil mi? Bir yapım eki, evet, ama fiilden isim yapan ek olmuş. Bu bir yapım eki. Ama ben kökü isim dediği için bu olamaz. Çünkü bunun kökü fiil. Bakalım yazı kelimesine bakalım. Onu da şuraya yazalım. Yazdan yazı olmuş çocuklar. Yazmak olan yaz bu. Evet, yazmaktan yazı. O zaman bunun da kökü fiil. Fiilden yazıya dönüştüğü için fiilden isim yapan ek olmuş. Ama ben fiil kökünü aramıyorum. Neyi arıyorum? İsim kökünü arıyorum. Onun için bu da olamaz çocuklar. Bakalım C şıkkına gelelim. Ses, kök, siz ve lik eklerini almış. Ses kök değil mi çocuklar? Peki ses mek, ses mak oluyor mu? Olmuyor. Onun için bu ne kökü? İsim kökü. Evet. Bakın bunu buldum. Kökü isim olan. Kökü isim mi? Evet, kökü isim. Ondan sonra yapım eki almış mı? Sessiz. Ses başka, sessiz başka. Yapım ekini almış. Evet. Hatta sessizlik bir yapım eki daha almış. İki tane yapım eki almış. Onun için cevabımız ne diyoruz? Sessizlik diyoruz. C şıkkı diyoruz. Peki neden D şıkkı değil? Ona da bir bakalım. Sevden sevgi olmuş. Sevmek fiil değil midir? Fiil köküdür. Bakın burada üçü de fiil kökü. Bilmek, yazmak, sevmek fiil kökü. Oysa ki ses isim köküdür çocuklar. Onun için bu değildir. Soruları çözdükçe daha iyi anladığınızı umut ediyorum. Hadi bakalım gençler, dikkatli okuyoruz. Ben okurken siz kendi içinizde düşünüyorsunuz. Acaba bu olabilir mi, olamaz mı diye artık kendi kendimizi de mukayese ediyoruz. Soruları, şıklara bir bakıyoruz. Bir bakalım. Hadi bakalım. Her sabah sütlü kahvemi şekersiz ve yalnız içerim cümlesinde yapım eki alan kelimeler hangi şıkta doğru verilmiştir? Evet, burada bir cümle verilmiş bize. Bu cümledeki yapım eki alan kelimeleri soruyor çocuklar. Hemen bulabilir miyiz? Evet, bakalım. Şıklardan gidelim. Sabah ve kahve. Her ikisi de Kök halinde, onun için bu olmaz. Sütlü şekersiz bir görelim. Sütten sütlü ekini almış. Şeker kökken siz yapım ekini almış. O zaman bunların kök, yapım eki. Kök, yapım eki. Cevabımız hemen ortaya çıktı. Gördünüz mü? Sütlü, şekersiz. Bana hangisini soruyordu? Cümlesinde, bu cümlede yapım eki alan kelimeler hangi şıkta doğru verilmiş? İkisi de doğru verilmiş. Şimdi C'ye de bir bakalım. Yalnız ve içerim kelimelerinde yapım eki yok çocuklar. İçmekten içerim, her zaman içerim anlamında. Evet, anlamını değiştiren bir ek yok. Çekim ekleri var. Her sabah ve kahve yine kök halinde. Bakıyoruz. Doğru cevabımız B diyoruz. Yedinci sorumuzu okuyalım. Yapım ekleri fiil köklerine gelerek fiilden isim türetebilirler. Bakın, fiil köklerine gelerek fiilden isim türetebilirler. Sevgi kelimesinde olduğu gibi. Bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisinde fiil kökünden isim türeten bir yapım eki yoktur diyor. Evet, yani bize bilgi vermiş. Köküne bakacağız. Bakın burada sevgiyi alalım. Sev, sevgi. Sev neydi? Fiil kökü. Sevgi de sevgimek olmadığı için fiilden isim yapan ek dedik. Şimdi diyor ki aynı burada olduğu gibi buradaki şıklarda da 3 tanesi aynı ama bir tanesi onlar gibi değil. Tek tek inceleyelim bakalım gençler. Nasıl yaptık? Nasıl buluyoruz? Hepsini kök ve eklerini ayıralım. Örgünün kökü nedir? Örmekten örgü. Dikkat et. Örmekten örgü. Örmek diyoruz çocuklar. O zaman bu bir fiil kökü değil midir? Evet, fiil köküdür. Örgü artık fiilden, ikisi birden örgü, örgümek diyemiyoruz. İkisi birden ne oldu? Fiilden isim, isme dönüştü artık. Fiilden isim yapım ekini aldı. Evet. Aynı bakın bunun gibi. Bununla bu aynı. Bilgiye geçelim. Bilmek değil midir kökü? Evet, o zaman bilmek dediğim için buna fiil kökü diyebilir miyim? Derim. Gi ekini alınca da artık bilgi bir isim oldu mu? Fiilden isim yapım eki. Bakın bu da bu da bununla aynı mıdır? Evet, aynıdır değil mi çocuklar? Bakalım. Sevinç.
Evet, sevmekten inç ekini almış. Sevmek fiil kökü değil midir çocuklar? Fiil köküdür. Artık öğrendik. İnç de fiilden, sevinç son haliyle isim olduğuna göre fiilden isim yapım ekidir. Şimdi üçü örneğimize benziyor. Öyle değil mi gençler? Benziyor. Peki son D şıkkına bir bakalım. Bunlara benziyor mu, benzemiyor mu? Yazmaktan yazdırmak oluyor mu? Oluyor. Şimdi burası fiil kökü. Evet, aynı bunlar gibi fiil kökü. Ama yazdırmak da fiil. Yazmak ve yazdırmak. İkisine demek mak mastar ekini getiriyorum. Bu da fiilden fiil yapım ekini almış, bir daha fiile dönüşmüş. Bakın üçü de fiilden isim yapım eki örneğime benzediği halde bu ona benzemiyor. O zaman benim aradığım cevap bu. Çünkü bize diyor ki bazı yapım ekleri diyor fiil köklerine gelerek fiilden isim yaparlar diyor. Evet, örgü isim, bilgi isim, sevinç isim ama yazdırmak çocuklar, yazdırmak nedir? Dikkat edin, yazdırmak bir fiildir. Bu tekrar fiilden fiil yaptığı için cevabımız D şıkkıdır. D olarak söylüyoruz. Geldik diğer sorumuza gençler. 8. sorumuza. Bakalım. Annem önemli günlerimizi unutmazdı. Bizlere tatlı tuzlu bir şeyler hazırlardı. Küçük ama değerli hediyelerini süslü paketlere koyardı. Bu paragrafta kaç tane yapım eki almış sözcük vardır? Çocuklar, soruları kendim hazırlıyorum. O yüzden görememişim M ekini. Kusura bakmayın. Evet, şimdi sayalım bakalım. Önemden önemli. Bizlere tattan tatlı, tuzdan tuzlu, küçük ama değerden değerli, süsten süslü dediğimizde acaba kaç tane buldum? Sizlerle bir daha bakalım mı? Önem neyi sormuştu? Bir daha bu paragrafta kaç tane yapım eki almış sözcük? Yani türemiş sözcük, yapım eki almış kaç tane sözcük var diye sordu. Ben de şöyle okurken tekrar buldum ama birlikte de görelim. Önemden önemli olmuş. Annem de anneyi değiştirecek bir ek olmadığı için bunda yapım eki yok. Günlerimizi, bunda da yapım eki yok. Gün kelimesini değiştiren herhangi bir şey yok. Bunda unutmazdı, bunda da yok. Evet, sadece bulduklarımıza bakıyorum. Tattan tatlı olmuş. Öyle değil mi? Tuzdan tuzlu olmuş. Bunlar da var. 1 diyorum, 2 diyorum, 3 diyorum. Bakın Değerden değerli olmuş 4. Süsten süslü olmuş 5. Diğerlerinde hepsinde bazı ekler almış ama kelimelerin anlamını değiştirmemiş. O yüzden yapım eki alan 5 tane kelime var. Anladık değil mi çocuklar? Anlamadığınız olursa, tekrar etmemi istediğiniz bir konu olursa bana hemen söylüyorsunuz. Dersimizde bunları tekrar ederiz. Şekerlik sözcüğü için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sözcüğün kökü şekerdir. Evet, şekerliğin kökü şekerdir. Doğru. Şeker isim köküdür. Şekermek oluyor mu? Olmuyor. Evet, isim köküdür. Lik yapım eki almıştır. Şeker başka, şekerlik başka mıdır? Anlamını değiştirmiş midir? Evet, değiştirmiştir. Doğru. Lik eki kelimenin anlamını değiştirmemiştir diyor. Bu yanlış çocuklar. Lik eki şeker başka, şekerlik başka. Onun için bunu söyleyemeyiz. Geldik 10. ve sonuncu sorumuza. Lik yapım eki aşağıdaki kelimelerden hangisine gelirse bir eşya adı türetmez diye sormuş. Bakalım hepsine tek tek getirelim mi? Aslında hiç de zor bir soru değil. Kitaplık. Kitaplık bir dolap mıdır, eşya mıdır? Evet, eşyadır. Suluk, bak getirdim. Suluk, her gün okula götürdüğümüz, içine su koyduğumuz bir eşyamız değil mi? Evet. Gözlük. Evet, gözlüksüz göremeyiz hiçbir şeyi. Ama çocuklar, sessizlik dediğimizde bakın bu bir eşyanın adı olmuyor. Fark ettiniz mi? Yani lik eki bazı kelimelerde eşya adı oluştururken sessizlik gibi, huzursuzluk gibi bazı duyguların da ismi olabiliyor. Burada bize bunu sormuş. Evet değerli öğrencilerim. Şimdiye kadar sizinle ek, kök ve yapım eklerini öğrendik. Bundan sonra da çekim eklerinin yavaş yavaş çeşitlerine doğru geçeceğiz. O zaman da sorular çözeceğiz ki yapım ekleriyle ilgili, çekim ekleriyle ilgili daha çok bilgi sahibi olacaksınız. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Sizlere kolay gelsin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.